Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Queens of Atlantis oynayacağız. Hayırlı bayramlar bu arada arkadaşlar herkese. Arkadaşlar beş liralık bakiye ile çeviriyoruz. Bu oyunu da ilk defa oynuyorum. Bakalım bundan da bir şeyler kapabilecek miyiz? Kısa günün kârı deyip kaçacağız arkadaşlar. Bu Atlantis'in kraliçesiymiş işte arkadaşlar. Bundan gelirse, çok gelirse güzel bir kazanç elde edeceğiz. Zaten veren semboller. Şundan, şu inciden üç tane gelirse arkadaşlar free spin'e sokuyor sizi. Bir tane daha gelirse şurada. Gelmedi. Arkadaşlar bu arada sizin gönderdiğiniz o şeyler var, oyunlar var. Oynuyorum. Bazılarından kazanamadığımız için paylaşamıyorum. Tabii şans işi. Ben kazanmam, siz kazanırsınız. Ben kazanamadığım oyunları paylaşmıyorum. Tabii her oyuna da girip kazanamıyorsunuz. Bunu zaten herkes biliyor. Burada kimse kimseyi affedersin gerizekalı yerine koymasın. Her oyunda kazanılmıyor. Ben genelde şöyle söyleyeyim. Pragmatic Play'in oyunlarının çoğunda kazanıyorum. Bazen farklı sitelerinde oluyor. Onlarda da kazanıyorsun. Bazen hiç bilmediğin bir siteye giriyorsun. Orada da kazanıyorsun. Bu, şu, bu arada free spin'e girdik arkadaşlar. sekiz free spin verdi. Tıklayalım şurayı. Tıkla. Hadi bir daha mı free spin verecek? Çok güzel. Tekrar free spin verdi arkadaşlar. Artı beşimiz var. Yani bu kadar free spin'e bir güzel bir şeyler kazansak çok iyi olacak. Ama gelecek mi? Tabii hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar ben yine her videomda söylediğim gibi yine aşağı istediğiniz oyun varsa bırakabilirsiniz. Ben onları denerim. Yani oynamışsam, yani paylaşmışsam bil ki kazanmışım. Yani paylaşmamışsam kazanamamışızdır. dört yüz free spin kaldı bu arada arkadaşlar. Bir nice aldık buradan. altmış T L. Şu an kârda değiliz gibi bir şey arkadaşlar. Daha güzel. Şu an kârdayız. Geçtik yani şeyi. Başladığımız şeyi. Bakiyeyi.
Bu wild'lar artı arkadaşlar. Queen gelirse güzel bir para veriyor ama bize daha gelmiş değil. Bu baştaki karı. on üç free spin'e yüz seksen yedi lira aldık. Hay piline sokayım seni. Telefondan oynuyorum bu arada arkadaşlar. Yukarıdan bildirim falan gelirse. Pil doldu dedi. Şuraya tıklayalım bakalım. Hadi bakalım. on spin daha kazandık arkadaşlar. Devam edelim. Eğer arkadaşlar burada burada da alırsak bir şeyler oyunu sonlandıracağım. Hani ne için sonlandırıyorum ben? Şöyle bir şey var. Oynadığımız zaman bu sefer ana bakiyeden de yiyor. O zaman oynadığımız oyunun bir anlamı kalmıyor. Ya ne kazandık? Kapıp kaçacağız. Yani ben aşağı yukarı e, bilen arkadaşlar bilir, bir senedir falan işin içindeyim. Hatta bir sene geçmiştir. Hep taktiğim odur. Ne kadar fazla kazanmaya çalışırsan cebindekinden o kadar olursun. Al, aldığın seni tatmin ediyorsa çekil. Ama ben kendime güveniyorum, kazanabilirim dersen o da sana kalmış tabii ki. Bir şey alamadık bu arada arkadaşlar. Oradaki verdiği on free spin gösterdi ya. Doğru düzgün bir şey alamadık oradan. Wild çok gelmesi lazım. Zaten bütün bu slot oyunlarının mantığı o. Wild, wild çoksa ve geçerli sembol geliyorsa, mesela burada Queen var, Atlantis Queen var, bir de şu şeyler var. Adını bilmediğim bu kuyruklu canlılar, mantara benzeyen canlılar var. Onlardan gelirse ve wild gelirse güzel veriyor. Bir free spin'e daha sokar mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani demek ki bu deniz çapası falan fazla vermiyor. Şu yoncaya benzeyen üç yaprak yoncalar da veriyor. Bazı oyunlarda baya güzel veriyor. Bu oyunda dondu. Devam. Arkadaşlar bilgisayarım arızalandığı için bir süre telefondan çekeceğim. Ses yine kısık. Ses aa, güzel. Bir free spin'e daha girdik. Süper free spin diyor. Hadi bakalım. Süperle başladı. Güzel bir şey alırız inşallah. Oo. Keşke bunlar böyle gelse arkadaşlar. Full gelse güzel bir para alırız. Bu app edit edit diyor. Eklendi diyor. Mini oyunu başlatalım bakalım.
Arkadaşlar bu karıdan full gelirse çok süper kazanç elde ederiz. Günü kurtarırız. Hadi. Epic dedi, çok süper. Dedim ya full gelseydi, en sonda dolu olsaydı çok güzel olacaktı. yüz seksen lira aldık, güzel. Arkadaşlar spin bittiği zaman oyunu sonlandıracağım. Zaten başlandığımız bakiyeden biraz daha yükseğine geldik. E, videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Takipçilerimizden biri diyor oyun bitince tak kapatma diyor. O yüzden ben freespin bitmeden kapanış konuşmasını yapıyorum. Aşağı güvenlik sitelerin adreslerini bırakacağım arkadaşlar. Oralardan